Elinizdeki telefona, oturduğunuz o koltuğa ya da sabah içtiğiniz kahveye bir anlığına dikkatle bakın. Sahip olduğumuz her şeyin ama her şeyin arkasında gezegeni bir örümcek ağı gibi saran devasa ve çoğunlukla görünmez bir sistem var. İşte bugün her gün hayatımıza dokunan ama üzerine pek düşünmediğimiz bu görünmez ağın sırlarını aralayacağız.
Bu soru aslında hepimizin ortak hikayesi. Etrafımızı saran her nesnenin ardında, inanın bana, gezegeni baştan başa dolaşan inanılmaz bir yolculuk yatıyor.
Hadi konuyu daha iyi anlamak için somut bir örnek üzerinden gidelim. Mesela şu rahat deri koltuğu bir düşünün. O koltuk aslında küreselleşmenin ta kendisi. Derisi Amerika'dan geliyor, iskeletini oluşturan ahşap Arjantin'den yola çıkıyor, içindeki o konforlu süngerse Hollanda'dan. Dünyanın dört bir yanından gelen bu parçalar Çin'deki dev bir fabrikada bir araya geliyor ve sonunda sizin salonunuza ulaşıyor. Sanki sessiz sedasız işleyen dev bir küresel bale gibi.
Peki bu küresel bale ne kadar büyük? Hadi gelin rakamların diliyle konuşalım çünkü bu sistemin büyüklüğünü başka türlü hayal etmek neredeyse imkansız.
Bu rakam nedir diye sorarsanız Çin'in Shenzhen gibi dev bir limanla sadece ama sadece bir günde gelen kamyon sayısı bu. 20 bin. Gözünüzde canlandırmaya çalışın. Bu neredeyse İstanbul'dan Ankara'ya kadar uzanan bir tır kuyruğu demek gibi bir şey.
Şimdi vitesi biraz daha arttıralım. Bu sayı ne biliyor musunuz? Amerika Birleşik Devletleri'ne sadece bir günde giren kargo konteynerlerinin sayısı. Tam 100 bin. Her tek bir gün.
Ve şimdi sıkı durun. Bu sayı yani 24 bin sadece tek bir mega geminin taşıyabildiği konteyner sayısı. İşte modern lojistik böyle bir şey. Akıl almaz bir verimlilik, devasa bir ölçek.
Bu kadar devasa ve bu kadar verimli bir sistem. Kulağa müthiş geliyor, değil mi? Peki ya o her şeyi birbirine bağlayan incecik iplik koptuğunda ne olur? Hani o dolu raflar birden bomboş kaldığında, ki bunu çok yakın zamanda hepimiz bizzat yaşadık.
İşte her şey bu soruyla başladı, değil mi? İnternette birinin bu isyanı aslında hepimizin aklındaydı. Bu basit soru tedarik zincirinin ne kadar pamuk ipliğine bağlı olduğunu anlamamız için mükemmel bir başlangıç noktası.
Çünkü pek çoğumuzun bilmediği bir şey var. Aslında iki farklı tuvalet kağıdı dünyası mevcut. Biri evlerimizde kullandığımız o yumuşak küçük rulolar. Diğeri ise ofislerde, okullarda, restoranlarda kullanılan o devasa endüstriyel rulolar. Ve bu iki dünyanın tedarik zincirleri birbirinden tamamen ayrı çalışıyor. Yani birini kapatıp diğerini öyle kolayca açamıyorsunuz.
Olaylar şöyle gelişti. Bu sistem normalde maliyetleri minimumda tutmak için neredeyse hiç stok fazlası olmadan %95 kapasiteyle çalışır. Sonra ne oldu? Panik başladı. Herkes evlerine tuvalet kağıdı yığmaya başlayınca talep bir anda tavan yaptı. Üretim bu talebe anında yetişemeyince raflar boşaldı. Sonra panik bitip herkes stoklarını doldurunca da talep aniden bıçak gibi kesildi. İşte bu verimlilik adına kurulan bir sistemin nasıl bir anda kırılabileceğinin canlı bir dersi gibiydi.
Gelelim başka bir nasıl olur ya anına. Yine bir internet kullanıcısının haklı isyanı. Abi KFC'nin tavuğu nasıl biter ya? Gerçekten de nasıl biter?
Cevap, inanamayacağınız kadar basit ve bir o kadar da trajikomik. Şirket, maliyetleri düşürmek için tüm dağıtımını tek bir devasa depoya bağlamış. Yani ne yaratmış oldu? Tek bir zayıf nokta. Sonuç, o deponun yakınlarında olan basit bir trafik kazası bütün İngiltere'deki yüzlerce restorana giden tavuk sevkiyatını tamamen durdurdu. İşte verimlilik uğruna yedek planlardan vazgeçmenin bedeli bu kadar ağır olabiliyor.
Yani tuvalet kağıdı, tavuk, bunlar buzdağının sadece görünen yüzüydü. Şimdi gelin resmin tamamına bakalım. Sistemin gizli kalmış en zayıf noktalarına, yani o meşhur küresel darboğazlara odaklanalım. Elbette bu küresel ağ bir gecede ortaya çıkmadı. Bu yüzyıllar süren bir yolculuk. Düşünsenize, Romalıların tuz ticaretinden 1700'lerde okyanusları aşıp yeni dünyalara ulaşan yelkenli gemileri. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra ticaret patladı ve 2000'lerde hiperküreselleşme dediğimiz bir döneme girdik. Fabrikalar üretimin en ucuz olduğu yerlere taşındı. Dünya hiç olmadığı kadar birbirine bağlandı. Ama bu karmaşık bağ aynı zamanda en büyük zayıflığımız haline geldi.
İşte karşınızda dünyanın can damarları, Süveyş Kanalı, Panama Kanalı, Malakka Boğazı. Bunlar sadece haritada gördüğünüz dar su yolları değil, bunlar küresel ticaretin nefes boruları. Bu dar geçitlerden herhangi birinde yaşanacak en ufak bir aksaklık bütün dünya ekonomisinde bir tsunami etkisi yaratabilir. Ve bu, inanın bana bir varsayım değil, gerçeğin ta kendisi. Süveyş kanalını günlerce tıkayan o devasa Ever Given gemisini hatırlarsınız. Ya da Kızıldeniz'de ticareti felç eden saldırıları. Bu tür olaylar bir anda küresel gemi kapasitesinin %10'undan fazlasını sistemin dışına itiyor. İşte sistemin ne kadar pamuk ipliğine bağlı olduğunun en net kanıtı.
Ama darboğazlar sadece denizlerde, kanallarda olmaz, bazen bir teknolojide de olabilir ve şu anki en büyük teknolojik darboğaz işte bu. Yaşadığımız yapay zeka devrimini ateşleyen, o en gelişmiş çiplerin yani GPU'ların neredeyse tamamı, yani %95'i Tayvan'da tek bir şirket tarafından üretiliyor. TSMC.
Bu ne demek biliyor musunuz? Bu, tüm dünyanın teknolojik geleceğinin kelimenin tam anlamıyla tek bir şirketin ve tek bir adanın elinde olması demek. İşte buna teknolojik darboğaz diyoruz. Ve bu bağımlılığı kırmak sandığınızdan çok daha zor. Sadece bir tane yeni fabrika kurmak bile en az 2 yıl sürüyor ve maliyeti 20 milyar doları buluyor.
Peki tüm bu riskler ortadayken çözüm ne? Herkesin dilinde aynı soru var. Fabrikaları kendi ülkemize geri getirelim mi? Kulağa mantıklı geliyor değil mi? Ama bu yeni gerçekliğe giden yol sandığımızdan çok daha dikenli ve maliyetli. İşte meselenin kilitlendiği yer tam olarak burası. Küreselleşme dediğimiz şeyin motoru neydi? Düşük işçilik maliyetleri. Şimdi üretimi geri getirmek demek, bu avantajı kendi elimizle yok etmek demek. Bakın bir iPhone'un montajı Çin'de 24 dolara mal olurken aynı montajı Amerika'da yapmaya kalksanız maliyet 160 dolara fırlıyor. Peki aradaki bu devasa farkı kim ödeyecek? Tabii ki biz, yani tüketiciler. Belki de artık eski normale dönmeyi beklemekten vazgeçmeliyiz. Bir uzmanın dediği gibi yeni normal sürekli sürprizler ve aksaklıklarla yaşadığımız bir dünya. Yani bu kaos belki de geçici bir durum değil, sistemin kalıcı bir parçası haline geldi. Ama bu küreselleşmenin tamamen bittiği anlamına gelmiyor. Hayır, sadece şekil değiştiriyor. Gelecekte muhtemelen göreceğimiz şey, devasa tek bir küresel sistem yerine kendi işlerinde daha sıkı ticaret yapan bölgesel bloklar olacak. Mesela Amerika ve müttefikleri bir tarafta, Çin ve müttefikleri diğer tarafta. Dünya daha parçalı bir hale geliyor. Belki daha az verimli ama kendi içinde daha dayanıklı yeni ağlar kuruluyor. Ve tüm bunlar bizi en temel soruya getiriyor. Her şeyin birbirine görünmez iplerle bağlı olduğu bu dünya düzeninde verimlilikle güvenlik, ucuzluk ile dayanıklılık arasında o hassas dengeyi nerede kuracağız? Üzerine bütün medeniyetimizi inşa ettiğimiz bu görünmez bağlantıları koparmanın gerçek bedeli ne olacak?